Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde sıfat örneği yoktur? Şimdi isimlere sorulacak nasıl sorusu niteleme sıfatlarını, yine isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar gibi sorular ise belirtme sıfatlarını buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen bir sözcükleri birer belgisiz sıfattır, yani belirtme sıfatıdır. Birinci sözcük tavşan ismini belirtmiştir. Kaç tavşan? Bir tavşan. Burası bir belirtme sıfatı. Yine ikinci sözcük İstanbul sevdalısı belirtisiz isim tamlamasını, yani bir isim grubunu belirtmiştir. Kaç İstanbul sevdalısı? Bir cevabını alıyoruz bu sorunun karşılığında. Yani burada sıfatlar var. Yine aynı cümlede şairlerden sözcüğü bir isimdir. Bu isme nasıl sorusunu sorduğumuzda şu cevabı alırız. Nasıl şairler? Garip akımını şapkasından bir tavşan gibi çıkaran şairler. Yani buranın tamamı ne oldu? Niteleme sıfatı. Dolayısıyla birinci cümlede sıfatlar var arkadaşlar. İkinci cümleye geçiyorum. Üçüncü cümleye bakalım. Oysa Oktay Rıfat anadan doğma bir güvercin tutkunudur. Şimdi güvercin tutkunu ifadesi bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne tutkunu? Güvercin tutkunu. Burası bir isim grubu. Kaç güvercin tutkunu? Bir. Burası bir belgisiz sıfat, yani belirtme sıfatı. Nasıl güvercin tutkunu? Anadan doğma güvercin tutkunu. Burası da bir niteleme sıfatı. Yani üçüncü cümlede de arkadaşlar sıfatlar var. Dördüncü cümleye bakıyorum. O doğanın yüreğini dinleyen bir hekim gibi. Şimdi hekim burada isim. Hemen buna bir soru soruyorum. Nasıl hekim? Doğanın yüreğini dinleyen hekim. Burası bir niteleme sıfatı oldu. Ayrıca buradaki bir yine belirtme sıfatı. Yani dördüncü cümlede de sıfatlar var arkadaşlar. Ancak bu parçada 2 ve 5 numaralı cümlelerde sıfatlar yok. Hemen bakalım. Ama o güvercinlerden ziyade martıları yakıştırmıştır İstanbul'a. Burada bir sıfat örneği yok. Beşinci cümleye bakıyorum. Güneşin altında, burası bir belirtili isim tamlaması. Neyin altı? Güneşin altı. Yaşamın ipuçlarını yine belirtili isim tamlaması. Bulmanın sevinciyle gezinir durur. Yani 5. cümlede de bir sıfat yok. Dolayısıyla bizim cevabımız 2 ve 5 numaralı cümleler, yani D seçeneği olur arkadaşlar.